Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Esad iptal etti denmişti, Suriye'den Lübnan açıklaması. Suriye'den yapılan açıklamada Lübnan ile deniz sınırı görüşmelerinin zamanlamasında kafa karışıklığı olduğu belirtildi. Suriye'nin Beyrut Büyükelçisi Ali Abdülkerim Ali, Lübnan ile planlanan deniz sınırı görüşmelerinin zamanlamasında kafa karışıklığı olduğunu söyledi. Lübnan Cumhurbaşkanı Michel Avni ile Baabda Sarayı'nda görüştükten sonra basın toplantısı düzenledi. Avni ile görüşmede, Suriye ve Lübnan arasındaki ilişkileri ele aldıklarını belirten Ali, Lübnan tarafından dün ilan edilen ancak daha sonra iptal edildiği bildirilen Şam ziyaretine de değindiklerini söyledi. Lübnan heyetinin yirmi altı Ekim'de planlanan Şam ziyaretinin iptaline ilişkin Ali, Lübnan heyetinin Suriye'ye ziyareti konusunda bir kafa karışıklığı oldu. Suriye Dışişleri Bakanlığı'na hitaben bir yazı yazılmasını talep etmiştik. Yazı bize geç tebliğ edildi. Lübnan heyetinin ziyaret tarihi Suriye ile görüşülmeden önce ilan edildi dedi. Lübnan Cumhurbaşkanlığı'nın Twitter hesabından dün yapılan açıklamada, Meclis Başkan Yardımcısı İlyas Ebu Saab başkanlığındaki bir heyetin yirmi altı Ekim'de deniz sınırı konusunda Şam'da temaslarda bulunacağı ifade edilmişti. Cumhurbaşkanlığı kaynakları daha sonra ziyaretin iptal edildiğini aktarmıştı.